Ya bu telefonu verince ne bu saklanmalar falan? Ne diyorsun komşu kız, anlamıyorum ya.
Diyorum ki...
Tövbe ya Rabbi tövbe ya. Bu ne kılık kızım ya? Aynı Ajan Smith gibi.
Sus ya, biri duyacak. Diyorum ki canım, abimin artık bir işi yok. O yüzden yanına gizli gizli geldim.
Ah, bir bu eksikti zaten, süper oldu.
Ne yapayım? Benim suçum mu? Bak sana yanına gelmek için ne hale girdim.
Ben sana kızmıyorum ya. Dün de sana kızmadım. Bak komşu kızı, ben bu abinden seni alamayacağım. O yüzden gel, kaçırayım seni.
Serseri, numaramı vermek sana yaramadı. İyice keçileri kaçırdın. Biraz daha durursam kavga edeceğiz. O yüzden ben kaçayım. Ama evime.
Ya şu kılık bu ne hal ya? Ama neyse. Eğer ben de seni kaçırmazsam adam değilim komşu kızı. Alo Cengo, hazırlan. Kız kaçırıyoruz.